Sevgili başkanım, sevgili Ankaralı kardeşlerim ve ekranları başından bizi seyreden Türk milleti, hepinize selam ve saygılarımı sunuyorum. Bu burada toplanmamızın ana amaçlarından bir tanesi milli kahramanlarımızı anmaktı. Allah onların ruhlarını şad etsin, rahmetini eksik etmesin onlardan. Acaba biliyoruz Çanakkale Savaşı'nda ölenlerin kimliklerini araştırsanız Türkiye'nin, hatta o zaman Osmanlı'nın muhtelif yerlerinden gelen insanlar olduğunu göreceksiniz. Bunlar bir e, değişik etnik gruplardan gelmiştir. Atatürk bunları bilmiyor muydu? Türkiye'de yaşayan insanların değişik insan, etnik kökenlerden geldiğini bilmiyor muydu? Evet, Türkiye Cumhuriyeti'ni kurduğu zaman Türkiye ismini veren, Türkiye Cumhuriyeti ismini veren yine Hacı Bektaş'ta Mustafa Kemal Paşa'nın birlikte çalıştığı arkadaşlarıyla beraber karar aldığı bir isim olmuştur. Türkiye demiştir. Ve Türkiye'de yaşayan bütün insanlara Türk ismini vermiştir. Buradaki Türk bir ırkı ifade etmemektedir. Türk topraklarında yaşayan bütün insanların oluşturduğu, yani Türk vatandaşlarının hepsi bu, bu vatanda yaşayanların hepsini Türk vatandaşı olarak kabul etmiş ve Türk demiştir. Bugün ben bakıyorum bu memlekette bölücülük yapmak suç olduğu halde bölücülüğü en son düzeye getiren bir iktidar var. Ve sürekli bu, bu iktidarın Türk milliyetçiliğini ayaklar altına aldığını, din milliyetçiliğini ayaklar altına aldığını kendi sözleriyle belirttiğini biliyoruz. Tabii bunu Türk halkı, Atatürk acaba bu Türk halkı demesinin nedeni neydi? Burada tabii ki çoğunlukta Türk insanı vardı. Onun için Türk demişti. Yani bir başka şey söylenebilir mi? Demokratik bir düşünceyle Türk halkı demiştir. Ama bu Türk halkının içinde çeşitli etnik kökenlerden gelen insanların olmasını olduğunu zaten biliyordu. Peki bakıyoruz, iki bin ikide iktidara gelen bu iktidar on on birinci yılına girdi. on birinci on bir yılda bu memlekette yapmış olduğu yanlışlıkları bütün milletin gözünün önünde yaptığı halde bu milletimiz bunlara kandı.
Bak ilk geldiğinde bu millet büyük bir çoğunlukla bu AK Parti iktidara getirmiştir. İktidara getirmek ne demek? Buna Türk milleti bir görev vermiştir. Bu millete hizmet yapacaksın demiştir. Ama daha ayağının tozunu silkmeden acaba ben nasıl hizmet yapacağım bu millete diye düşünmeden soluğu Amerika'da mister Bush'un yanında almıştır. mister Bush buna tabii bir takım konuşmalardan sonra bunun tam kendileri için çalışacak bir eleman olduğunu anlayınca sen büyük bir adamsın diyerek sana B O P eş başkanlığını veriyorum. Seni B O P eş başkanı olarak atıyorum Orta Doğu'ya demiştir. Ve B O P eş başkanı olduğunu kendi ağzıyla söylemiştir. E şimdi arkadaşlar bugün başbakan iki yerden görev almıştır. Bir Türk milletinden, bir de Amerika'dan almıştır. Acaba Amerika'dan aldığı görevler neydi? Bunu bugüne kadar açıkladılar mı? Hiç soran oldu mu? Ne gibi görevler almıştır? Onlara karşı nasıl sorumluluğu vardır? Öncelik Türk milletinin verdiği görev midir? Yoksa Amerika'nın verdiği görev midir? Bunu hiç kimse sormamıştır ona. Fakat milletimiz sanki başbakan bir peygambermiş, hata yapmazmış gibi her yaptığı hatada bir hikmet aramıştır. Gelir gelmez biliyorsunuz Amerika ne yaptı? Bir takım yalanlarla Irak'ı işgal etti. Irak'ı neden işgal etti? Çünkü burada yardımcısı vardı, B O P eş başkanı vardı ve ona son derece sadıktı, ona yardım edecekti. Ve gerçekten bizim başbakanın yardımları sayesinde Amerikalı askerler İncirli'den Irak'a geçmişler ve Irak'ı işgal etmişlerdir. Irak'ı parçalamışlardır, üçe parçalamışlardır. Ondan sonra Türk askerinin başına çuval geçirilmiştir. E peki geçirildi de Türk askeri olarak, Türk milleti, Türk vatandaşı olarak kim gocundu bundan arkadaşlar? Yani hükümetin gocunmadığını biliyoruz zaten. Yani Türk askerinin başına çuval geçirdiği zaman Amerikalılar, başbakan veyahut da bu hükümet ne dedi? Ne yaptı? Hiçbir şey. Bunu unutturmaya çalıştı. Ama ben bir Türk evladı olarak bunu yediremedim kendime. Yani bu Türkiye'yi tehdit etmektir diye düşündüm. Ve orada bir buçuk milyon Müslümanın öldürülmesini seyrettik.
Ve buna bugün, bugünkü iktidar destek vermiştir. Dolayısıyla ölenlerin günahının yarısı bu hükümetin üstündedir. Evet, anlıyoruz ki demek ki bu iktidar Amerika'nın verdiği görevlerden bir tanesini Irak'ta Amerika'ya desteklemekti. Amerika Irak'a neden girdi? Yalanla girdi. Bir yalancının sözü tutulur mu? Bak, insanlığı kaldırı, ortadan kaldırıcı silahlar var dendi. Ama hiçbiri çıkmadı. Amerikan Amerika yalancı olduğunu ortaya çıkardık ama hala yalancıların peşine gidildi bu memlekette. Bu doğru bir şey mi? Bugünkü memleketimizin haline bakıyoruz. Daha yüzlerce yanlış, bu hükümetin yanlışını söyleyebilirim. Hepsinde de kahroldum. Yani bu kadar olur mu? Utanmaya başladım. Türklüğümüz ayaklar altına alındı. Yani burada Türklük derken Türk ırkını kastetmiyorum. Türk milletini kastediyorum. Bugün görüyorsunuz A P O'nun hizmetine girmişler. Tabii ki bu da Amerika'nın emri. Amerika'nın vermiş olduğu B O P eş başkanlığı dolayısıyla yapması zorunlu olduğu görevlerden biri. O görevi zaman zaman Amerika'dan yetkililer geliyor ve buna talimat veriyorlar. Yani onların talimatının dışına çıkılmıyor. Bu memleket için hizmet yapılmıyor. Bunlar Türk vatandaşlarının kolaylığı için kanun çıkarmıyorlar. Bütün yabancılar için Avrupa Birliği'ne gireceğiz diye elli yıldan kapılarının önünde beklediğini, Avrupa Birliği'nin önünde beklediğini söylüyorlar. Bu utanmazlık, şerefsizlik değil mi? elli yıldır, elli yıldır kapılarında dileniyoruz. Avrupa Birliği'ne girelim diye. Öte taraftan da memlekette bölücülük yapıyoruz. Eğer bölücülük yapacaksan Avrupa Birliği'ne niye giriyorsun? Avrupa Birliği bize ne getirecek? Evet, Avrupa Birliği getirdi. Ne getirdi? Domuz etini serbest bıraktırdı bize. Zinayı serbest bıraktırdı. Ha bunları getirdi. Daha getireceği çok şeyler var. Onları açık açık söylemiyorlar. Dolayısıyla görüyorsunuz ki bugün memleketimizin halini, bu hali, yani gelecek çok karanlık gözüküyor arkadaşlar. Bu işi ancak sevgili hocam Haydar Baş kurtarabilir. Onun yazmış olduğu milli ekonomi modeli bu memleketi kurtarabilir. Yalnız burayı değil. Bakın Rusya'yı kurtardı. Şimdi Çin'i kurtarıyor ve diğer memleketleri de kurtaracak. Bizde nankör insanlar adını anmaktan bile korkuyorlar. Rusya'da adını gazetelere yazdırdı. Büyük bir onur duyduk, şeref duyduk. Türkiye'de sesi çıktı mı bunun? Neden çıkmadı onu sorun kendinize. Bunlar neyi saklıyorlar?
Türkiye millet, Türk milletine neyi saklıyorlar? Bunu bir hesap etmeniz lazım, düşünmeniz lazım arkadaşlar. Ona göre tedbir almamız lazım. Evet, milli ekonomi modelinde biliyorsunuz bunu bütün arkadaşlarımız açıkladı. Bu vatanın topraklarında herkesin, bu her vatandaşımızın hakkı var. Var mı? Var. Öyleyse bu haktan pay vermek lazım. Nasıl vereceğiz? Vatandaşlık maaşıyla vereceğiz. Şimdiye kadar gelen hükümetlerin hangisi düşündü bunu? Düşünen var mı böyle bir şeyi? Bütün hakkımızı, bir karış toprakta bile olan hakkımızı yabancılara peşkeş çektiler. Hala da çekiyorlar. Evet, konuşmamı fazla da uzatmak istemiyorum. Çünkü konuşacak arkadaşlar var. Hocama da zaman ayırmak için. Hepinize teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Çok sağ olun. Teşekkürler.